Selamünaleyküm. Nasılsınız? Ne durumdasınız? Görüşmeyeli. Size yeni bir tarifle geldim. Bisküvili tiramisu. Bu YouTube aleminde bayağı bir paylaşılan, Instagram'da da gördüm galiba. Bir tarif. Ben de bir deneyeceğim bakalım. Güzel olursa paylaşacağım. Güzel olmazsa bilin ki paylaşmayacağım. Bunun için aşağı yukarı ben çok az yapacağım. Tarifi denemelik yapacağım. O yüzden az az kullanacağım. Şurada yaklaşık bir su bardağının geçkin sütüm var. Bir yumurta sarısı. Buradan da 1,5-2 çorba kaşığı kadar un alacağım. Burada granül kahvem var. Bunu da yaklaşık bir su bardağı suyun içine bir çorba kaşığı kadar falan atacağım. Onun içine de çok az da şeker atacağım. Yine kremanın içine de aşağı yukarı 2 tane falan şeker atarım. 2 çorba kaşığı falan atarım. Bakalım nasıl bir tarif yapacağız. Ve kremamı pişirdim bu şekilde. Hafif soğuttum. Ben içine labne ya da başka işte krem şanti bir şey katmadığım için çok da aşırı soğutmama gerek kalmadı. Ama içine labne ya da krem şanti koyacaksanız en azından ılımasına kadar bekleyin. Benimki biraz soğudu işte. Şimdi bir çorba kaşığından fazla, işte bir çorba kaşığından fazla granül kahve koymuştum içine. Bir çorba kaşığına, 2 çorba kaşığına kadar da şeker koydum. Şimdi buna bandırıyorum bu kısmı bisküvimi. Böyle tepsimde bu şekilde diziyorum. Tepsinin üstünü doldurdum. Şimdi kremamı sürüyorum. Bu şekilde. Şimdi ikinci kata başladım. Böyle bir kat sürdüm. Şöyle yeniden bisküviye bandırıyorum. İkinci kata yine bandırıyorum. İkinci kat kremamı sürüyorum. Tahminime göre bir paket biter mi bilmiyorum ama benimki 3 katlı bir tiramisu olacak. Şimdi 3 kat bisküvi dizdim. Aşağı yukarı 2, 4, 6, 7 tane falan bisküvi arttı bir paketten. Şimdi en son aşama geldi. Bir çorba kaşığı kakaoyu sepeliyoruz üzerine. Kapatacak şekilde. Kamerayı kapattıktan sonra daha güzel görüntü elde edip daha çekim.
Ve tiramisu bitti. Bütün üzerini bir çorba kaşığı kadar kakaoyla süsledim. Tadına da baktım sizin için şu köşeden. Bir daha yaparım. Bu tarifi de paylaşacağım. Yapanlara afiyet olsun diyorum. Tüm deneyenlere. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.